Lütfü, kapıyı kapatmayı unutma olur mu canım? Çünkü bütün duman içeri giriyor.
Tamam tamam.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba yenge.
Merhaba.
Ee,
Merhaba,
Merhaba yavrum.
iyi akşamlar.
hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Nasılsınız Feride Hanım?
Aa, teşekkür ederim Erdemciğim. Sen nasılsın Fulya'cığım?
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler, biz de iyiyiz.
Hadi hayatım içeriye geçelim biz.
Gelirim ama aklındakini unut hayatım.
Çocuklar niye öyle kaldınız? Geçsenize böyle.
Ah tabii.
Ee, dur hayatım, dur.
<laughs>
Ee, babacığım e, biz birazdan geliriz. Gülşen yengemle bir şey konuşmamız gerekiyor da. Hadi.
Of Erdem ya.
Merhaba yenge.
Aa, merhaba Erdemciğim, nasılsınız?
İyiyiz vallahi, ne olsun. Gider şimdi.
Ee, nasılsın Gülşen'cim?
Aa, iyiyim Çeyrekçim, sen nasılsın canım? Hı?
İyiyim canım ben de.
Şöyle kayınvalidemle kayınpederime şöyle güzel bir Türk kahvesi yapıyorum. E sen devam etmek ister misin? Ha? Şöyle bir dünya gözüyle senin şöyle güzel bir gelinliğini görsünler. Ha?
Ay hayatım, senin gelinliğin hepimize yeter. Yani sen duble gelinsin maşallah.
Hı. Sen de yetişsen artık diyorum. Ha? Hadi seni sahalarda hiç göremiyoruz. E artık son zamanlarda gidip geldiğin de yok.
Hem kahve dağıtıp hem nasıl kariyer yapabilirim söyler misin bana?
Bir gün senin bir çocuğun olsa. Olmaz ya. Hadi diyelim oldu. İşte o zaman ben sana soracağım o kariyeri.
Yenge Fulya yetenekli kızdır. Çocuk da yapar, kariyer de yapar.
Yapar yapar. Hı.
Tabii Gülşen. Benim senden ne eksiğim var ki? Ha, yani bir otuz kilocuk falan. O kadar.
Tamam, gitti artık, yalnızız.
Saçmalama Erdem ya, delirdin mi sen? Gelir o şimdi.
Ya gelmez, bana beş saniye yeter.
Of Erdem.
Of yok. Abi sen nereden çıktın ya?
Vallahi bugün değişiklik olsun dedim. Ya balkondan girdim eve.
İyi Tarzan. Şimdi git, elini yüzünü yıka, üstünü değiştir, bir rahatla hadi.
Ne haber Fulya?
İyidir Lütfü abi.
Ne yani, oturacak mısın?
Evet.
Hayır, biz özel bir şey konuşuyorduk da.
Ya özel bir şey konuşmak için yani buraya gelen ilk sizi görüyorum ha.
Hadi abicim hadi git sen salonda babamlarla otur hadi.
Ya görmüyor musun? Süt açıyorum ya.
Niye salonda sütlaç yemek yasak mı?
Yasak. Şimdi babam görürse benim de canımı çektirdin diye fırça atar.
Bir şey olmaz. Sen alışıksın. Git salonda sütlaçla birlikte fırça da ye.
Yok yok, ben en iyisi süt açayım. Fırça yemeyeyim.
Biz kalkalım istersen Erdemciğim.
Otur hayatım otur ya. Nereye gidiyorsun? Abi sen bir içeri gitsene. Babam seslendi galiba.
Babam seslense ben on kilometreden duyarım.
Allah Allah nasıl oluyor? Yarasa mısın sen?
Ben yirmi senedir onunla çalışıyorum. Hele bir duyma yersin fırçayı. Kulaklarım radar gibi oldu. Lüt dese fü demeden yanında olmam lazım.
Hadi abicim sen git bir kahveye mahveye hadi ya.
Erdem sen beni niye yollamaya çalışıyorsun?
Yok bir şey oğlum. Yani sütlaç yedin, öksürüyorsun. Çık dışarı biraz hava al, hareket olur.
Hadi ya. Vallahi bizim takım tam gibi Müslüm kardeş. Ama bir eksiğimiz var, o da kaleci işte. Sizin de mi? E tamam canım, merak etme ya. Senin takımı da tamamlarız. Yarın akşama daha çok var. Tamam, görüşürüz.
Ay Lütfü, yani gitmesen şu halı saha maçına olmaz mı ha? Ha bir gidiyorsun, bir hafta boyunca her tarafını ağrıyor sonra.
Of ya of ya. Onu yapma bunu yapma. Ya ne yapacağım? Seninle oturup dizi mi seyredeceğim?
Sen hep sağlıksız şeyler yapıyorsun zaten.
Ya neresi sağlıksızmış ya? Futbol oynuyoruz işte, spor yapıyoruz.
Hmm.
Bu mu senin spor yapmış halin? Yürüyen antrikot.
Ke ke ke. Aa, Erdem, eksiğimiz var ya. Sen de gel be yarın.
Yok gelemem. Benim bu ara kendimi yormamam lazım.
Hayırdır, niye?
E, biliyorsun <laughs> biz...
Ee, Erdemciğim ben içeri geçiyorum hayatım. Sonra baban söyleniyor ya.
Söylenmez. Söylenmez. Hadi sen otur canım, otur. Hadi bitir şunu artık. Ekmek vereyim mi dibini de sıyır.
Üçüncü sınıf yolcularının bu taraftan gelmesi rica olunur. Bu taraf...
Ya bir dakika zıp zıp geçme ya. Onu bir geri alsana şu maç özetlerine bir bakalım.
Bunu mu seyredeceksin Allah aşkına işte ya, olmuş bitmiş maçı.
Olmamış maçı nasıl seyredeceğim?
İyi de olmuş maçın neyini seyredeceksin? Golleri seyretsen ne olur, seyretmesen ne olur?
Canım ben tamamını seyretmiyorum. Özetlerine bakıyorum. Ya bir maç süresinde beş maç seyrediyorum.
Bence maç seyretmek dünyanın en boş şeyi. doksan dakikada bir kitap bitirirsin.
Böyle kaldırım taşı gibi kitaplar var. doksan dakikada sen onu bitirirsin.
Ee, Taylan Bey.
Bana dayı, hatta dayıcım diyebilirsin.
Dayıcım.
Buyur Lütfücüğüm.
Ee, bizim halı saha maçımız var da adam eksik de oynar mısınız diyecektim.
Ha oynarım oynarım, memnun olurum. <laughs> e, ne zaman, nerede?
Hani futbol boş işte.
Yahu seyretmesi boş iş dedim ben, oynaması değil. Nerede?
Ee, yarın gece saat onda. Yakında halı saha var orada.
Güzel, tamam ben geliyorum. Yalnız benim mevkiim santrfordur ona göre.
Benim için fark etmez. Nasılsa karşı takımdan oynayacaksınız.
altmış yaşından sonra santrafor mu oynayacaksın? Senin yaşında adamlar ancak futbol yorumu yapıyor be.
Hayrola enişte? Gençlerle futbol oynuyorum diye kıskanıyorsun galiba. Sen oynayamıyorsun diye bana çamur atıyorsun.
Kim? Ben mi oynayamıyorum? Ben bir telefon kulübesinde sana beş çalım atarım ben.
Bir telefon kulübesinde iki tur atsan nefes nefese kalırsın sen.
Sen bakma oğlum, görünüşe aldanma. Yani bir kasa biraz geniş ama çok sağlam bir motor var. iki yüz elli beygir. Hadi gülme, er meydanında görüşürüz.
Eh, görüşürüz enişte. Buyursunlar.
Koy şöyle. Tamam, sağ ol.
Ay çocuk gibiler vallahi. Yaşlarına başlarına bakmadan ağır sporlara kalkışıyorlar.
Ey maşallah be, ey maşallah. Takıma bak, takıma. Biz karşı tarafla hiç futbol falan oynamayalım. Sumo güreşi yapalım, mahvederiz Allah canım alsın.
Ustacığım kilolarımız seni yanıltmasın. Yani hepimiz çakı gibiyiz maşallah. Her hafta maç yapıyoruz.
Hele bir çakı gibi olmayın, hele bir koşmayın, hele bir yenilin. Yakarım ulan sizi.
Can kardeşlerim, evet. Kilo bakımından avantajlıyız. Rakibi üstümüze çekeceğiz. Ondan sonra onlar popolarını kaldırıp defansa dönene kadar golleri sıralayacağız.
Ya dayı zaten bariz üstünüz. Niye oynuyoruz ki?
Olur mu evladım? Sakla samanı gelir zamanı.
Ne?
Çak, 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 çak. Canlanın biraz, canlanın biraz, canlanın biraz.
Şimdi bak biz sıkletteki dezavantajımızı zekamızı kullanarak kapatacağız, tamam mı? Hı hı. Şimdi Mustafa, Lütfü, Rıza, sen şişmanlar müdafaa oynayacaksınız.
Ben hayatta müdafaa oynamam.
Sen teknik direktörünü dinlemiyor musun? Çıkarırım takımdan.
Lütfü abi ya sen merak etme, golleri ben atarım.
Heh. Her şeyi duydum. Sizi böyle üstlerine çekip kontra atak yapacaklar. Sakın ileri çıkmayın, tamam mı?
Aferin, sağ ol. Duydunuz değil mi? Lütfü bak alıp başını ilerilere gitmek yok. Santra çizgisini geçmeyeceksin.
Oho, o zaman ne zevki kalır ki baba?
Necati, hayatım futbol senin için biraz tehlikeli değil mi? Ya tansiyonu çıkarsa Allah korusun.
Ben kalede duruyorum, merak etme bir şey olmaz.
Çocuklar siz koşun olur mu? Sakın Necati Bey'i koşturmayın.
Feride Hanımcığım, öğrencilerimin önünde beni zayıf göstermeyiniz. Karşı tarafın ekmeğine yağ sürmeyiniz lütfen.
Vedat oğlum sen de koşup terleyip hasta olma.
Anne, anne. Allah Allah ya.
Tamam, tamam.
Tamam, tamam hadi geç.
Ekip, hazır mıyız?
Hazırız hocam.
İstikamet halı saha, ileri!
Bu maçı alacağız, başka yolu yok. Bu maçı alacağız, başka yolu yok.
Bu maçı alacağız, başka yolu yok.
Haydi benim aslanlarım be, besili danalarım be. Yürüyün bakayım. İstikamet halı saha. Bu maçı alacağız. Hadi bak.
Ver bakayım.
Gel. Hadi, hadi aslanım.
Bu maçı alacağız, başka yolu yok.
Rıza kapat da gel oğlum hadi. Gecikme.
Enişte bey buyursunlar.
Kaybedersen yer yatağında sen yatacaksın. Var mısın?
Dakor enişte, anlaştık.
Hadi bakalım.
<laughs> Buyurun.
Ay ne güzel. Her akşam şöyle halı saha maçı olsa da biz de rahat rahat keyifle şöyle bir dizi seyretsek.
Ah sağ salim bir gelseler. Vallahi aklım onlarda kaldı.
Anne, ödevim bitti. Ben de seyredebilir miyim?
Seyredemezsin.
Of ya, niye?
En başında korku ve şiddet işareti vardı. Çocuk işareti yoktu.
Bütün arkadaşlarım seyrediyor ama.
Ben bütün arkadaşlarının annesi değilim güzelim. Ben senin annenim.
Goncacığım, annen doğru söylüyor. Yani bu dizilerin başına konan işaretler boşuna konmuyor. Bu dizileri çocuklar seyretmemeli.
Niye ki, ne var?
E, ölümler, yaralanmalar, e, bunalımlı şeyler yani senin psikolojine göre değil hayatım.
Siz niye seyrediyorsunuz o zaman? Siz çok mu zevk alıyorsunuz bunalım şeylerden?
Ya, hayır ama yani...
O zaman bu bunalımlı dizilerin başına kimse seyredemez işareti koysunlar.
Küçük hanım, saat on buçuk oldu, hadi yatağa, hadi.
Of anne ya.
Gel, gel, gel oğlum gel. Yavaş. Dur lütfen. Dur, hızlı hareket etme oğlum, yavaş.
Ne oldu?
Lütfü iyi misin? Babacığım ne oldu?
Ama bu koca dananın başta nefesi daraldı. Tıkandı.
Gel. Bir şeyim yok, telaş etme. İyiyim ben, iyiyim.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Hadi geç otur bakayım.
Aman aman. Oh. Dur yavaş.
Of.
Ustacığım ben gideyim artık.
Tamam yavrum, hadi sen git. Sağ ol.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
Feride, biz galip geldik, biz galip geldik. <laughs> Kocana tam dört gol attım, dört.
İyi misin oğlum?
İyiyim baba, iyiyim.
Lütfücüğüm daha iyisin değil mi? Ha?
İyiyim, iyiyim hayatım, bir şeyim yok, iyiyim.
Bak hiç bir şeyim yok deme. Doktor ne dedi?
Doktora da mı gittiniz?
Gitti kızım ya.
Ay keşke bize de haber verseydiniz babacığım.
E ortalığı telaşa vermeyelim diye evladım. Zaten bir şey yapmadı ya. Bir tansiyonuna baktı. Bir elektro çekti falan, tamam.
E sonuç?
Valla daha ileri tetkikler yapılacakmış yani. Akciğer filmi falan çekilecek.
Ay başımıza gelenler.
Ya dur, ortalığı velveleye verme. Bir şeyim yok, iyiyim dedim.
Bundan sonra halı sahada maç oynamak sana yasak Lütfü.
Niye, doktor öyle bir şey demedi?
Doktor demedi ama ben diyorum. yirmi kilo ver, ondan sonra koştur. Bak koşuyorsun koşuyorsun ama kalbin yetiştiremiyor.
Başka ne dedi doktor?
Lütfü başka ne dedi doktor?
Ne dedi?
E söylesene Lütfü.
Şey dedi.
Ne?
Sigarayı bırak dedi.
Hah, çok doğru demiş. Derhal sigarayı bırakmalısın Lütfü.
Bakacağız.
Bakacağız falan yok. kırk beş yaşına gelmeden nefesin daralıyor. O sigara bırakılacak.
Evet Lütfü yapabilirsin. Bak babam da bırakmış, sen de bırakabilirsin. Demek ki oluyormuş.
Aa Necati, ben senin sigara içtiğini hiç bilmiyordum.
Evet, eskiden içiyordum ama bıraktım.
Lütfü de bıraktı. Artık içmiyor.
Ben öyle bir şey demedim.
Kaçma Lütfü, kaçamak yok. O sigara bırakılacak.
Lay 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 lay. Ah enişte. Lay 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 lay. Vah enişte. <laughs> Feride maçı seyredecektim. Resmen orantısız güç uyguladık. Sekiz tane attık, üç tane de yedik. Dördünü ben attım. İkisi bacak arası. Enişte.
Çocuklar biliyor musunuz? Babanız sigarayı bıraktı.
Ne zaman?
Dün akşam bıraktın ya Lütfü.
Ben öyle bir şey demedim.
Lütfü.
Evet baba, bırak artık sigarayı. Çok kötü kokuyorsun.
Hadi hadi konuşmayın fazla. Kahvaltınızı edin.
Türkiye'nin havası artık dumansız hava sahası baba. Ya her yerde sigara içmek yasak oldu.
Tabii aslında evlerde bile yasak olmalı. Her evde çocuk var, yaşlı var. Yani bir sigara içiyorsunuz, bütün ev duman altı oluyor.
Evet baba, senin yüzünden biz de pasif içici olduk.
Ömrümü yediniz, ömrümü ömrümü.
Bıraktın değil mi Lütfücüğüm? Ha?
Bismillahirrahmanirrahim.
Oh, aman. Ay ay. İnsanın evi gibisi yok, yok.
Aman evcazım evcazım.
Oh.
Sen bilirsin halcağızım demişler. Çok şükür o hastaneden kurtulduk ya.
Gel hayatım gel otur.
Ah canım yavrularım benim. Öyle ödüm patladı ki bunlara bir şey olacak diye. Gel. Gel. Oh. Oh.
Tamam yeter Gülşen yeter. Öpe öpe eskittin çocukları.
Dünyanın bin türlü hali var Lütfü. Sen de öp. Oh.
Biz babama öpme yasağı getirdik. Sigarayı bırakana kadar bizi öpemez. Evet baba.
İyi tamam zaten çocuklar fazla öpülmez şımarık olurlar. Biz babamızdan öyle öğrendik.
Ben öyle bir şey öğretmedim.
Niye baba? Dedem küçükken seni hiç öpmedi mi?
Ortaokul bitene kadar toplam üç kere öptü. Onların biri de ateşime bakmak içindi.
Hadi çocuklar doğru banyoya gidiyoruz. Üç gündür hastanedeyiz. Kırk gün yıkansak temizlenemeyiz. Hadi bakalım.
Ay keşke abimi de bıraksalardı. Anlaşıldı işte domuz gribi olmadı.
Yok yok olsun, o yatsın, o şaibeli. Yavrum Meksika'ya gitmiş adam. İyileşsin çıksın. Fena mı? Daha iyi.
Senin de işine geliyor değil mi? Zaten gitmesini istiyordun.
Ben biraz da baş başa kalırız diye öyle söyledim hayatım.
Aa, e, neyse ben gidip yiyecek bir şeyler hazırlayayım. <laughs> Ay, şunu da alayım.
Demek ben seni ortaokula kadar üç defa öptüm ha? Sen de öptüklerimi saydın öyle mi?
Saydım tabii. Tarihleri bile var.
Lütfü. Lütfü iyi misin evladım? Otur, otur bakayım şuraya otur.
İyiyim, iyiyim baba, iyiyim.
Otur bakayım, otur. Beni korkutma. Bak evladım. Küçücük bir virüs bizi ne hale getirdi gördün. Üç gündür hastanedeyiz. Karantina altındayız. Sinirimiz bozuldu, sıkıldık, darlandık, öfkelendik. İşimizden gücümüzden olduk. Hayatımızdan endişe duyduk. Öyle değil mi?
Evet.
Demek ki her şeyin başı sağlık. Sağlığını kaybettin mi insanın bütün düzeni bozulur.
Haklısın baba.
Hasta hasta olursan Allah muhafaza bu çocuklar ne yapar bir düşün. O yüzden gel bırak şu sigarayı evladım. Bak ben yirmi sene içtim de ne oldu? Ne geçti elime? Hiç.
Baba bırakması kolay değil. Yani dünyadaki tek zevkim bu.
Zevk mek diyorsun ama yani beş dakikada bu zevk bitiyor. On dakika sonra bir daha yakıyorsun. Hiç bundan evvel içtiğim sigara ne kadar zevkliydi diye hatırlıyor musun? Bu bir kandırmaca, aldatmaca, bağımlılık. Öksürmenin nesi zevkli Allah aşkına? <laughs> Ben sigarayı bıraktığım zaman ne hissettim biliyor musun?
Ne?
Ben artık ölmem dedim. Sigara içerken insanda hep bir ölüm korkusu olur. O yüzden gel bırak şu sigarayı, kafan rahat etsin. Kötü şeyler düşünme. Sen daha gençsin. Bugün bıraksan beş senede tertemiz olursun. Çocuklarının mürüvvetini görürsün. Hatta torunlarını görürsün. Hatta ve hatta torunlarının mürüvvetini görürsün. Onun için gel bırak şu sigarayı. Ama sigara içersen anca bir hastane odasında ölürsün. Allah'ım yardım et lütfü kuluna ya Rabbi.
Günaydın.
Hmm, günaydın.
Afiyet olsun.
Günaydın kuzum.
Lütfü'nün size bir açıklaması var.
Daha karar vermedim.
Karar verdin Lütfü. Lütfü sigarayı bırakmaya karar verdi.
Aa!
Aferin.
Ya bırakabilirim dedim.
Dün akşam söyledin Lütfü, çark etme.
Hayırlı olsun Lütfü. Hayatının en doğru kararını verdi.
Tamam da ama ben yani sigara nasıl bırakılır bilmiyorum açıkçası.
Aa, merak etme Lütfücüğüm, bu işin uzmanı var burada. Necati, sahi sen nasıl bırakmıştın sigarayı?
Ben?
Hı.
Ya böyle birden Allah tarafından içime bir tiksinti geldi. Ne bu böyle dedim, püf, bıraktım.
Dedem aşık olunca bırakmış.
Nasıl yani?
Ya boş ver, bıraktım işte ya. Ne olacak? Önemli olan bırakmak.
Anlat, anlat. Yani, yani aşık olunca sigara nasıl bırakılıyor çok merak ettim.
Sen anlat Gonca kızım, deden anlatmıyor.
Dedemin üçüncü karısı sigara içmiyormuş. Dedeme de bırak demiş. Dedem de aşık olduğu için sigarayı bırakmış.
Bunda torun değil haber ajansı kızım.
O zaman ben de mi gidip aşık olayım?
Ay, ne alakası var Lütfü? Sen evde de aşık olabilirsin. Mesela bana.
Hmm. E, yeni bir kadın şart mı baba?
Yok be evladım, sigara bırakmanın bin türlü yolu var Lütfü.
Mesela?
Mesela ne bileyim akupunktur yaptırırsın, doktora gidersin. En hafifinden eline bir tesbih alırsın. Yani ağzına bir sakız atarsın. Yani elin ağzın sigarayı aramaz. Burada önemli olan sigaranın yerine başka bir şey koymak.
Başka bir şey.
Ha?
Tamam.
Lütfü.
Efendim?
Oğlum ben kahvaltımı ettim, kahvemi içtim. Üç tane gazete bitirdim. Sen hala kahvaltı mı ediyorsun?
Baba sen dedin ya sigaranın yerine bir şey koy.
Ya bir şey koy dedikse böyle her sigaranın yerine iki tane ekmek, bir kavanoz reçel, yarım kilo beyaz peynir yenmez ki oğlum.
Ne yapayım baba, kahvaltı bitince canım isteyecek.
Olmaz öyle şey oğlum. Sonsuza kadar kahvaltı mı edeceksin?
E, son bir tane içsem.
Katiyen olmaz. Geri dönüşün yok artık oğlum.
Söz veriyorum yarın bırakacağım vallahi.
Anlaşılan senin başında bir süre nöbet tutacağız. Kalk bakalım Lütfü. Kalk dükkana gidiyoruz. Sigarayı da unut artık. Sigara içmek yok. Sen sigarayı bıraktın.
Bak işte bak baba, yani tam böyle aklımdan gidiyor.
Düşünme.
Yine sigara dedin, aklıma düşürdün.
Ötten çöpten mazeret bulma bana Lütfü. Sigarayı unut. Sigarayı bıraktın sen. Yürü bakalım dükkana. Hadi. Konya dana.
Rüzgar gibi esti geçti yıllar. Ömür.